Hiç ulaşmak istediğiniz fakat gerekli adımlara atmaktan çekindiğiniz, korktuğunuz hedefleriniz oldu mu? Belki denemek istediğiniz bir şey var fakat başarısız olacağınızdan korktuğunuz için onu erteliyorsunuz. Bir sohbet ortamında fikrinizi belirtmekten çekiniyorsunuz çünkü garipsenmekten korkuyorsunuz. Veya yakın çevrenizden kabul görmeyeceğini düşündüğünüz için hayatınızda olmasını istediğiniz şeyler hayatınıza dahil olamıyor. Korku bizi hayallerimizi gerçekleştirmekten alıkoyabilecek güçlü bir duygu. Bir çeşit bariyer. Ne olduğunu anlamamız ve tanımlamamız gereken. Fakat ya size korkunun iyi bir şey olduğunu, avantajınıza çevrilebileceğini söylesem? Korktuğunuz şey onunla nasıl başa çıkacağınızı bilmediğiniz, o kadar gelişmediğinizi size söylüyor olabilir. Fakat bu durumu değiştirmek, onunla yüzleşebilecek beceriyi edinmek dünyadaki her insan gibi sizin için de mümkün. Bir sonraki sefer korktuğunuz bir şeyi keşfettiğinizde şöyle bir düşünce yapısında olmanızı teklif ediyorum. Aha, işte korktuğum bir şey var. Bunu fark ettim. Burada görünmez bir ejderha var. Eğer bir ejderha varsa kesinlikle bunun arkasında da bir hazine vardır. Korktuğunuz, kaçındığınız şey bir hazine saklar. O ejderha ile yüzleşmeyi eğer zihninizde kabul ederseniz o hazineyi kazanmak için bir şans elde edersiniz. Bazı ejderhalar vardır ama inanılmazdır. Yani hayal edilemeyecek büyüklüktedir ve korkunçtur onları düşünen insanlar için. Zihniniz burada size ne söylüyorsa söylesin, o sonsuz büyüklükteki ejderha ile yüzleşmek için küçük adımlar atabileceğinizi, bir yerden başlayabileceğinizi kendinize inandırmanız gerekiyor. Bunun en küçük birimi bence zihninizde o hayal ettiğiniz şeyi yaptığınızı düşünmek sadece. Herhangi bir şey yapmamak. Sadece yaptığınızı düşünmek. Bundan sonraki seviyede her gün yalnızca başlangıç adımını yapıp o hayal ettiğiniz şeyle ilgili sürece alışmak için kendinize izin verebilirsiniz. Eğer bunu yapmak istemezseniz ejderhayı inkar eder ve korktuğunuz şeyden sürekli kaçarsanız uzaklarda size böyle gülümseyen bir hazine hayatınızın sonuna kadar hep var olacaktır. Ve siz de içten içe bileceksinizdir. Orada aslında keşfedilmemiş bir yer var ve onu keşfettiğiniz zaman hayatınız daha zengin olacak. Bunun güzel tarafı aslında şu, ejderha ile yüzleşmek yapabildiğiniz ölçüde küçük adımlarla hayatınıza bir macera katıyor. Burada küçük bir not şunu söyleyebiliriz. İnsanlar sınırları tanımlanmış güvenlik alanları istemiyor aslında. Zorlandıkları, başa çıkabildikleri maceralar istiyorlar. Ve o macerada cesur kalıp gelişmeye devam edersek, kapasitemizi arttırıp aldığımız sorumlulukla hayatın anlamını keşfetmeye sürekli olarak devam eden bir zihin olarak kalabiliriz.
Acaba sizin maceranızda, sizin yolculuğunuzda hangi ejderhalarla karşılaşacaksınız ve nasıl hazinelere ulaşacaksınız? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.